Ve işte besleyin. Çok yağmurlu, berbat, oldukça ıslanmış bir gündeyiz. Tetiği atmadan doğrultup her zaman söylediğim gibi sol el parmakları
En yükseklerde olma dürtüsü. İşte bu dürtü ile beraber bizler tabii ki Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene silahlar üzerine bir video serisi yapıyoruz. Genel kültür videolarına devam ediyoruz ve tabii ki bu videoda da konumuz tabancalar özellikle. Şimdi dostlar, bunu yaparken gene özellikle gayet güzel bir kitabım var. Size bu kitaptan okuyarak paylaşım yapacağım. Yani zihinde kalan şeyler değil. Bu anlamda özellikle zaten tabanca kullanımı ülkemizde özellikle silah kültürü anlamında gerçekten biraz kanayan yara konumunda. Bu nedenle bu tip paylaşımların çok sık yapılması lazım ve dahası bunları seyredenlerin de özellikle e, sosyal sorumluluk gereği insanlarla paylaşması lazım. <clears throat> Şimdi dostlar, her zaman silahı emniyetli kullanmayı öğrenmeden silah kullanılmamalıdır. Silah boş bile olsa daima ölü noktaya doğru tutulmalıdır. Silahı doldururken, boşaltırken ve sökerken bu çok önemlidir. Elinizde tabanca varken birileriyle asla konuşmaya dalmayınız. Tüm dikkatiniz silaha yönelmiş olmalıdır. Elinize aldığınız her silahı önce şarjörü çıkartıp sürgüyü çekip ve fişek yatağını gözle kontrol edip boş olduğundan emin olunuz. Sürgüyü iki kez çekerek kontrol etmek faydalıdır. Zira şarjör takılı unutulduysa sürgüyü ikinci çekişte fişek, fişek yatağından atılmış olur. Böylece hatamızın farkına varır ve meydana gelebilecek olası bir kazayı önlemiş oluruz. Silahın her zaman dolu ve tetik çekildiğinde ateş etmeye hazırmış gibi düşünün. Silahın boş veya dolu olduğunu her zaman kendiniz kontrol edin. Tetiği çekecek olan parmak, yani işaret parmağı, tetik korkuluğunun dışında olmalıdır. Silah tetik çekilmedikçe ateş etmez. Buna aynı zamanda tetik disiplini diyoruz. Ateş etmeyeceğimiz her zaman elimiz hep tetik korkuluğunun dışında bu şekilde uzatılmış vaziyette durmalı. Tetiğe parmağımız gitmemeli. Tetik disiplini çok önemli.
Silahın boş olduğundan emin olmadıkça namluyu vücudunuza doğru çevirmeyiniz. Elde silah varken kesinlikle şakalaşmayın. Elinizin erişebileceği her yerde atışa hazır bir silahla uyumayınız. Silahı başkalarının ulaşabileceği yerlere, misafirlere ve çocuklara bırakmayınız. Silahınızın fişek yatağında fişek olduğu halde taşımayın. Operasyon, tehlikeli durumlar. Hani olduğu zaman emniyette bulundurun. Ee, kullanma aşamasının öncesinde emniyeti açmak yoluna gidebilirsiniz ama buna karşılık güvenlik kuvveti ve güvenlik, bakın hani işlerinde bu özellikle hızlı silah çekmek anlamında belki sıkıntı olabilir. Bu nedenle özellikle e, namlu dolu silah taşımak yerine İsrail tekniği içeride kapalı olarak taşınacak. Namluda mühimmat olmayacak. Tipik silah çekme şeklimiz. Yardımcı el, esas el buradan dönerken sürgü çekilecek, ardından iki ele alınacak ve düzgün bir şekilde doğrultulacak. Esasında ortalama bir kullanıcı için özellikle İsrail tekniği namlu dolu silah taşımaktan bin kez iyidir. Ayrıca milyonda bir bir ihtimal yüzünden e, bazı korkulara kapılıp o korkuların içinde yaşayarak zaten namlusu dolu tabancayla gezmeyin, çünkü değmez. Silahı kabzasından çekerek alınız ve tutunuz. Atış yapılacak silahı pislikten ve sudan temizleyin. Ateş etmeye karar vermedikçe silahı asla hiçbir yere yöneltmeyin. Hedefinizi tespit veya teşhis etmeden kesinlikle ateş etmeyiniz. Hedefi ve arkasında ne olduğunu biliniz. Merminin nereyi vuracağından ve çeşitli engellerin sekme meydana getireceğini unutmayınız. Bu aynı zamanda sizi çevre için zararlı ve tehlikeli bir insan konumuna, konumuna getirir.
Yaşam alanımızda ve çevresindeki insanlar için hayati tehlike yaratmayalım. Bakın bu durumların hepsi özellikle panik durumundaki atışlarda çok önemlidir. Panik durumunda pek çok kimse gerek bu tip e, hatalar yüzünden gerekse namlusu dolu tabanca taşımak meselesinden e, çevredeki suçsuz günahsız ortalama pek çok insanın hayatına zarar verebiliyor. Kaza atışları korku panik anında çok tehlikelidir. Silah kullanılmıyorsa ve bir yerde saklanacaksa mutlaka boş ve fişekleri ayrı bir yerde saklanmalıdır. Silaha uygun mühimmat, mühimmata uygun silah kullanın. Gerektiğinde göz ve kulakları korumak için koruyucu olarak koruyucu gözlük ve kulaklık kullanın. Kulak tıkacı denmek istenmiş kitapta. Ayrıca aktif kulaklıklar vardır. Bunlar pillidir. Sesi belli bir desibele kadar düşürür. Bu anlamda hani kulaklarınızın zarar görmemesini sağlayacak bir sıcak ses ortamında hani e, silah sesini poligonda bile o şekilde duyabilmenizi sağlar. Oldukça pahalı malzemeler oldukları için genelde kulak tıkacı tercih edebiliyoruz. Gayet güzel oluyor. Bu da ayrıca kulak sağlığı için önemlidir. Koruyucu gözlük de gene öyle. Özellikle poligonlarda yan tarafı kapatan kısımlarda hani seken kovanlar bazen yüze gelebilmekte. Hani gözü korumakta fayda vardır. Özellikle yakalarınız şöyle yukarıya kadar atışta eğer kapalı olursa da güzel olur. Bazen içe hani sıcak kovan girebiliyor. Hani içinizi yakmasın. Bu anlamda dostlar dikkat ederseniz e, silahla ilgili hatalar ekseriyetle hep güvenlik endişesiyle sonuçlanıyor. Bu anlamda güvenlikle ilgili kısımlara çok değinmek zorunda kalıyoruz. Dediğim gibi silahınızı asla insana doğrultmayın. Namlusu dolu silah taşımayın. Atılacak yerin arkasında ne olduğu önemli. Bu anlamda ince bir duvarı, bir otomobilin içini, şurasını burasını bir kaza atışıyla rahatlıkla delip geçebilir merminiz. Daha doğrusu fişeğinizin çekirdeği e, içerideki insanlara ciddi zararlar verebilir. Bu anlamda özellikle çok dikkat etmelisiniz ve dahası namlusu dolu tabanca taşımayın. Tekrar söylüyorum, korku ve panik durumunda pek çok ortalama kullanıcı için çevreye zarar verebilmek anlamında ölümcül hatalara yol açabilmekte. İsrail tekniği en iyisidir. Tabancayı kapalı taşıyın, namlusu boş olsun, yardımcı el çekmek direkt istikamete doğrulturken Şarj etmek, vücuda yakın bölgede, ardından uzatıp pozisyona girmek. Sizin için en güvenli atış özellikle bu şekilde yapılır. Hele ortalama bir kullanıcıya esas öğretilmesi gereken silah taşıma, doğrultma ve atış biçimi budur. Evet dostlar, ee, özellikle bu anlamda bakın dikkat ederseniz yine güvenlik, güvenlik, güvenlik demek zorunda kaldık. Bilgilerimiz özellikle ortalama kullanıcıya yöneliktir ama buna karşılık profesyonel kullanıcıların da kulağına küpe olması gereken şeylerdir bunlar diyerek bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.